Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir inşallah. Birinci dönem ikinci yazılı soru örnekleriyle sizlerin karşısındayım. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de canlıların yaratılışıyla ilgili olarak bir ayette Allah her canlıyı sudan yarattı buyrulur. Her canlının bir sonunun olduğu da her canlı ölümü tadacaktır ayetiyle ifade edilir. Bu ayetlerin evrensel yasalardan hangisine örnek olduğunu yazınız. Evet, dikkat ederseniz bu iki ayette de canlı varlıklardan söz edilmiş. Canlı varlıkların yasası hangi yasaydı? Biyo. Evet, biyo demek zaten canlı demekti. Hangi yasa olacak öyleyse? Biyolojik yasa. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki kavramları birer cümle ile tanımlayınız. Sünnetullah. İslam'a göre Allah tarafından belirlenen değişmez kanunlara sünnetullah denir. Evet, suyun kaynama derecesi her zaman 100 derecedir. Donma derecesi her zaman sıfırdır. Dolayısıyla bu hiçbir zaman hiçbir yerde değişmez. Bu Allah'ın evrene, mevcudata koymuş olduğu bir kuraldır. Cüz'i irade. Cüz'i irade insanın sınırlı ve sonlu iradesidir. Üçüncü sorumuz. Bunlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi, Kazıklı Firavun, Semud kavmi, Lut kavmi ve Eyke halkı, bütün bu topluluklar ısrarla gerçeği yalanlamışlardı. Hz. Şuayb aleyhisselam yukarıdaki ayette sözü edilen topluluklardan hangisine peygamber olarak gönderilmiştir? Evet, burada Eyke halkı, Hz. Şuayb aleyhisselam Medyen ve Eyke halkına gönderilmiştir. Evet, Eyke halkı. Ayrıca ne var? Medyen halkı. Evet, bu iki kavim ölçü ve tartıda hile yaptıkları için, Allah'a şirk koştukları için, yağmacılık ve bozgunculuk yaptıkları için Allah tarafından ne yapılmıştır? Bunlar helak edilmiştir. Bunlar cezalandırılmıştır sevgili öğrenciler. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Onları arındırmak ve temize çıkarmak üzere mallarından sadaka al. Bir de onlar için dua et. Çünkü senin duan onlara huzur verir. Allah her şeyi çok iyi işitmekte ve bilmektedir. Yukarıdaki ayet zekatın hangi özelliğini vurgulamaktadır? Bu ayet zekatın maddi ve manevi arınmaya, temizlenmeye vesile olduğunu vurgulamaktadır. Zekat kişiyi bencillik ve cimrilikten arındırır. Malın bereketlenmesini sağlar. Hem zekat veren hem de zekat alan kişi mutlu olur. Beşinci sorumuz, mallarını Allah yolunda harcayanların durumu 7 başak bitiren ve her başakta 100 tane bulunan bir tohum gibidir. Allah dilediğine kat kat verir, Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Yukarıdaki ayette anlatılmak istenen de nedir? Bu ayet Allah yolunda yapılan harcamanın karşılığını vurgulamaktadır. Evet. Harcanan malın tıpkı bir tohum gibi Kat kat bereketlenerek insana sevap ve hayır olarak döneceği vurgulanmaktadır. Vurgulanmaktadır. Ayet insanları cömert olmaya teşvik etmektedir. Altıncı sorumuz, Maun suresinden çıkarılabilecek mesajlar nelerdir yazınız. Maun suresinde Allah yetimi ve yoksulu doyurmamızı istemektedir. Namazı dosdoğru kılıp gösterişten uzak durmamız istenmektedir. Yetime iyi davranmamız istenmektedir. Evet, bu mesajları ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz sevgili öğrenciler. Yedinci sorumuz, İslam dininde ibadetler Allah'ın rızasını kazanmak için yapılır. Bunun yanında ibadetlerin bireysel ve toplumsal hayat açısından birçok faydası vardır. Buna göre zekat ibadetinin insana yani bireye kazandırdıkları, evet, bireyin malını ve günahlarını temizler. Evet. Bireyi yani insanı bencillikten uzaklaştırır. Evet. Bireye cömertlik duygusunu kazandırır. Evet. Kıskançlığı ortadan kaldırır. Evet. Bir sahabe Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ben devemi bağlamadan mı yoksa bağlayarak mı Allah'a güveneyim dedi. O bağlayarak Allah'a güven diye cevap verdi. Yukarıdaki olayda kader ile ilgili kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Evet, burada tevekkül var sevgili öğrenciler. Tevekkül. Evet, insanın elinden gelen bütün çabayı gösterip bütün tedbirleri aldıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmesidir. Evet, tevekkül eşittir. Bu da bir formül olsun. Tevekkül eşittir tedbir. Evet, yani çaba artı dua. Evet. Bunlar olmadan doğru bir tevekkül anlayışı olmaz sevgili öğrenciler. Böylece bütün sorularımızı cevaplandırmış olduk. Hepinize kolaylıklar dilerim.